Ete gelen zamlar bir bir sokak lezzetlerini de etkilemeye başladı. Dönercilerden sonra tantuniciler de zam yapsak satamıyoruz, yapmasak kazanamıyoruz diyerek isyan etti.
Ben tantuniyi çok severim.
Dürüm yetmiş beş, ekmek arası seksen lira, bir de yoğurtlu menümüz var. Bizim onu doksan lira veriyoruz ama bu fiyatlar yüz on lira, yüz yirmi lira çıkması gerekiyor.
Ete zam gelirse buna da gelecek elbette ki.
Ete gelen zam dönerden sonra şimdi de tantuniyi vurdu.
Haftada iki sefer böyle otuz kırk lira çok bu.
Tantunicinin işi hep etle. Et almazsa işini yapamayacak, tantuni yapamayacak. O yüzden bu zamlar yüzünden bir dürüm tantuni şu anda yetmiş beş lira, ekmek arası tantuni seksen lira.
iki yüz liralık olduk yani. Olduk, olduk.
Mideye oturmuyor mu?
Oturmuyor, yok. <laughs>
Başka yerlerde üç yüz dört yüz liradan başlıyor. Yani bir Adana dürüm olsun ya da bir Adana şiş.
Bir tantunici geçen ay kilosunu iki yüz seksen liradan aldığı eti bu ay üç yüz elli liradan alıyor. Bakın arada yetmiş lira fark var. Hal böyle olunca tantuniye de zam yapması gerekiyor.
Gelen zamların üzerine kendi dürümümüzün ekmeği arasının üzerine zam koyamıyoruz. Müşteri kaybımız oluyor.
Bu adam bunu <laughs> el emeği, işçilik, her türlü şey var. Yani şu fiyata çıkarmaları bile iyi yani.
Daha az yemeye çalışıyoruz, çabuk doymaya çalışıyoruz. Bu somun ekmekli olandan <laughs> söyledim.
Tabii bu fiyatlar bütçeleri zorluyor. En çok da bir taneyle doymayanlar dertli. Çünkü iki dürüm tantuni, bir ayran içseler hesap yüz altmış beş lira geliyor.
İki tane, üç tane dürüm sat yiyen bir müşterimiz şu an bir tane yiyor.
Bütçeler sarsılıyor tabii.